Sezgin Bey hoş geldiniz. Sesiniz gelmiyor.
Heh, evet, şimdi açıldı galiba. Geliyor mu hocam sesim?
Şimdi geliyor. Şimdi geliyor Sezgin Bey. Ee, şu anda YouTube üzerinde canlı yayındayız. Aynı zamanda da aynı zamanda da gelmiyor. Web Metaverse'de yayındayız.
Evet, şimdi açıldı galiba. Geliyor mu hocam sesim?
Evet geliyor. Öğrencilerimiz sizi dinliyorlar. Şu anda YouTube üzerinde.
Evet, herhalde e, birkaç şey açık <laughs> üst üste konuşmalar, görüşmeler var.
Evet, şu anda organizasyonu yaptığımız için öyle bir sıkıntı oldu. Online'da bazen böyle olabiliyor. Sezgin Bey, Teknopark Genel Müdür Yardımcımız. Bugün öğrencilerimiz ve mezunlarımıza bazı girişimcilik programları hakkında ve Teknopark uygulamaları hakkında bilgi verecek. Buyurun Sezgin Bey.
Evet, şimdi öncelikle Teknopark'ta genel müdür yardımcımız kalmadı. E, Teknopark
Genel Müdürümüz. <laughs>
Teknopark, Biruni Üniversitesi Teknopark'ın genel müdürlük görevini ifa ediyorum. Teknopark'ımız olduğuna dair e, bilgisi olmayan e, değerli öğrenci kardeşlerimiz ya da mezunlarımız olabilir. Artık Biruni Üniversitesi'nin de bir teknoloji merkezi var, teknoloji üssü var. E, şu an biz yüz altmış yedi tane firmaya ev sahipliği yapıyoruz Teknopark'ta. kırk bin metrekarelik bir bina. Zaten öğrenci arkadaşlarımız, eski mezunlar belki hatırlamayabilir ama yeni eğitim hayatını sürdürenler varsa aramızda, kitleyi tam bilmeyerek yorumluyorum. Reyhan binası olarak kullandığımız bina artık Biruni Üniversitesi Teknopark binası haline geliyor. Şimdi biz bu kariyer günleri etkinliğinde sizlere TÜBİTAK'ın bin beş yüz on iki e, bireysel genç girişimcilik, teknogirişim programı ile ilgili bir bilgilendirme yapalım istedik. Nedeni şu, e, Burada kariyer hayatınızı, kariyerinizi belirlemek adına e, bir yerde yani mavi yaka, beyaz yaka bir çalışan bir e, yönetici, memur, e, işçi kadrosunda e, görev ifa etmek istemeyebilmeniz, ya bilirsiniz. Kendi girişimcinizi, e, kendi girişiminizi gerçekleştirmek istemeniz halinde sizin için çok güzel fırsatlar var aslında bu ülkede. E, kurumlar, yani kamu kurumları hibe tarafında, karşılıksız e, fon paylaşımı tarafında çok efektif. Ama tabii bunun bir yolu yordamı var, yöntemi var. Mesela girişimcilik programı var KOSGEB'in. İleri girişimcilik başlığı altında üç yüz yetmiş bin lira gibi bir destek veriyor. Şirketinizi kurmadan önce kısa bir girişimcilik eğitimi alıyorsunuz. E-Devlet şifrenizle her Türk vatandaşı gibi. E-Devlet'i kullanabilen e, Türk vatandaşı olmadan da Türkiye'de okuyan veya ikamet izni alan her birey gibi oradaki eğitimleri tamamlayıp daha sonra şirketinizi kurup kurduktan sonra da e, KOSGEB'ten e, hibe talebinde bulunabiliyorsunuz. Bunun yanında bugüne özel anlatmak istediğimiz özel husus e, TÜBİTAK'ın bireysel genç girişimcilik programı. Biz Teknopark'ımızı kurduk. TÜBİTAK'ın akredit, akreditasyon vermiş olduğu, yani TÜBİTAK tarafından onay almış bir e, uygulayıcı kuruluşuz şu aşamada. Nedir bu TÜBİTAK Bireysel Genç Girişimcilik bin beş yüz on iki Tekno Girişim Sermaye Desteği Programı? Burada bir hızlandırıcı uygulayacağız. Bir buçuk iki ay kadar bir süreçte sürekli her gün eğitim alacağınız bir program değil bu. Belirli periyotlarda kısa süreli online veya birebir etkinliklerle, eğitimlerle bu hızlandırma sürecine tabi olup aklınızdaki iş fikrini ayakları yere basar hale getirip ardından bu iş fikrini e, projelendirip projelendirdikten sonra da TÜBİTAK kurumuna sunma sürecinde size hamilik yapıyoruz. Mentörlük ve coachinglik yönetiyoruz. Koçluk yapıyoruz yani tabiri caizse. Bu süreci tamamlayıp TÜBİTAK programına başvuruyu yaptıktan sonra makul ve uygun görülürse iş fikriniz, kurum dört yüz elli bin lira gibi bir sermaye desteği veriyor ilk girişimciye. Yani bu girişimci olacak adaya. E, bu adayımız da bizim teçhizatımızdan, bizim mentörlük e, süreçlerimizden geçiyor. Nelerdir bunlar? Nasıl şirket kurulmalı bunu anlatıyoruz. Girişimciliğin ilk aşamasını anlatıyoruz. Yani bu girişime niye girmemiz lazım? Bu e, aklımızdaki bu fikri niye e, bir startup haline getirmeliyiz? Ya da fikrimizle bir yatırımcıyı nasıl buluşturmalıyız?
Ekibi nasıl kurmalıyız? İş modelimizi nasıl kurgulamalıyız? İş planımızı nasıl hazırlamalıyız? Bunlarla ilgili profesyonellerden destek alarak işte kısa süreli bir hızlandırıcı program uygulayıp sizleri TÜBİTAK'ın karşısına çıkartıyoruz. Akademisyenlerle birleşebilir mevcut öğrenciler. Mezun öğrenciler kendileri zaten belki bir girişimde bulunmuş olabilirler. E, hali hazırda yürütmüş oldukları bir işleri vardır ama bu bir şirket çatısı altında değildir. TÜBİTAK bunlar için uygun. TÜBİTAK'ın bu programı, bu başlığı çok uygun. Yani Türkiye'de dediğim gibi kamu ve özel sektör yatırımcılık tarafında, hibe veya fon aktarımı tarafında çok efektif ama bunun bir yolu, yordamı ve yöntemi olması lazım. E, çünkü kimse elinde bir dolu çanta parayla al sen çok güzel bir fikre sahipmişsin, bu parayı da kullan, bu işi geliştir demiyor. O kapıları çalmanın yöntemleri var. Teknopark bunların e, önemli anahtarlarından yani. Önemli bir anahtar Teknopark bu noktada. Dolayısıyla Biruni Üniversitesi Reyhan Binası yedinci katta Teknopark ekibinin, işte benim, yöneticilerin bulunduğu ofisler var. Aklına bu programla ilgili bir şey gelen, ben e, girişimci olmak istiyorum, B İ K'ten destek alabilirim, bunu KOSGEB'le de birleştirip alacağım hibe tutarını daha yüksek rakamlara çekebilirim diyen e, adayları, arkadaşlarımızı memnuniyetle ağırlayıp programın detayları hakkında bilgi verebiliriz. Bir başlığımız buydu. Bir de kariyer günleri ismiyle münhasır olacak bir konuşma daha yapmak istiyorum müsaade ederseniz, zamanımız da varsa. Şimdi burada yüz altmış yedi tane firma var. Bunların kırk yedi tanesi startup, e, Kuluçka Merkezi, Incubator Center e, firması diyelim. Yani bizim Kuluçka Merkezi firmamız. İşte Kuluçka Merkezi kavramı e, bilmeyenler için biraz böyle garip bir terim olabilir ama normalde inkübasyon merkezi, Incubator Center diye geçiyor. Orası Türkçe'ye böyle çevrildiği için Kuluçka Merkezi ifadesi. Aklınıza tavuk, kümes, kuş falan gibi bir şey gelmesin. Böyle yanlış anlaşılmalar olabiliyor ister istemez bir kuluçkalamayla alakalı. Ee, bu kadar firmanın bulunduğu bir alanda kariyerinizle ilgili, yani bunu nereden öğrenebilirsiniz bir kere onu söyleyeyim. Bizim biruni teknopark nokta com adresine girip bölgemizde Teknopark'ta faaliyet gösteren firmaların künyelerini görebilirsiniz. Logolarını, web sitelerini ziyaret edebilirsiniz. Sizin için bir fırsat olabilir burası. Biz şu an web sitesinde şöyle bir şey tasarlıyoruz. Teknopark'ta faaliyet gösteren tüm firmaların insan kaynağı ihtiyacı için bir kariyer sekmesi e, butonu yerleştirmeyi planlıyoruz web sayfamıza.
Personel ihtiyacı olan teknoloji firmaları ki Teknopark'ta yer alan birçok firmada e, ileri high-tech teknoloji üzerine çalışıyor. Ağırlıklı yazılım ama sağlık, makine, imalat, kimya, e, aklınıza gelebilecek birçok sektöre yönelik faaliyet gösteren firmalarımız mevcut. Bu firmaların e, müstakbel çalışanı olabilme fırsatı sunmak adına C V'lerinizi bize iletebilirsiniz. info at biruni teknopark adresi web sayfamızda yazılıyor, yazılı. E, girişimcilikle ilgili süreç öğrenmek için bizlere ziyaret edebilirsiniz. Ekibimiz kuvvetli, size her türlü bilgi belgeyi, e, dokümanı veya entelektüel sermayeyi kazandırmak adına e, destek olabilir. Firmalarımızda çalışmak için potansiyel aday olabilirsiniz. Kariyerinizi buradaki firmalarda e, sürdürmek isterseniz önünüzü açmak isteriz. Özellikle de Biruni Üniversitesi mezunu arkadaşlarımız e, hala okuyan, son sınıf mezun olmak üzere e, öğrencilik hayatını sürdüren kardeşlerimize destek olmak isteriz ve halihazırda Biruni Teknopark yönetimine üniversitemizden iki tane son sınıf öğrencisini mesela yarı zamanlı personel olarak bünyemize kattık. E, eğitim hayatları bu sene sona eriyor. E, lisans eğitimleri tanım, tamamlayacaklar. E, tamamladıktan sonra hem onlar bizden hem biz onlardan memnun kalırsak Teknopark yönetiminde bu arkadaşlara uygun bir rol de verip onların da kariyer planlamasında büyük resimleri görebilmelerini sağlayabilecek bir ortamda misafir ediyoruz. Büyük resimden kastım da şu değerli izleyiciler, dinleyiciler, e, dünya değişiyor, dönüşüyor. Hem de çok hızlı. Yani e, üç senede, beş senede, dört senede duyduğumuz teknoloji gelişimlerini, güncel teknolojileri, yani değişen teknolojileri dört günde, dört ayda, dört haftada duymaya başladık artık yani. Çok hızlı bir e, dönüşüm söz konusu dünyada. Dün de öğrenci topluluğuna e, gene tıp öğrencilerimizin bulunduğu sağlık topluluğuna bir YouTube yayınında konuşma yapma fırsatı bulduk. Orada da aynı cümleyi kurdum. E, ChatGPT diye bir A I uygulaması var benzer, ve benzeri bir sürü uygulama var haliyle. Ee, insan hayatını, çalışan hayatını çok tehdit ettiğine dair ciddi suizanlar var. E, kaotik planlamalar var. E, biraz hayalperest görünen e, konular var ama gerçeğe de uyarladığınızda Amerika'da iki bin on altı yılında yapılan bir araştırmada e, iki bin otuz yılına gelmeden her on kişinin yedi, e, her on bireyin yedisinin işini A I uygulamaları, yapay zeka, chatbotlar, otonom sistemler yapacak diye bir e, kaygı var mesela. Bu yedi kişinin ne yapacağına dair de e, projeler geliştirilmeye çalışılıyor. ChatGPT'de lisans ve lisansüstü eğitimin Amerika'nın bazı eyaletlerinde akademik camia ikiye ayrılmış, bölünmüş durumda. Bir güruh ChatGPT Öğrenmek isteyen her şeyi, yani e, öğrenmek istediğiniz her konuyu size çok kısa vadede öğretiyor. Dolayısıyla bu kadar uzun süre eğitim hayatında zaman öldürmeyin. Hayat çok kısa artık. Ömür çok kısa. Teknoloji kadar hızlı akıyor, su gibi. Teknolojinin gelişimi kadar. Bir güruhta geleneksel metottan vazgeçilmemesi lazım. Eğitim önemli diyor. Yani e, dört yılda, üç yılda, iki senede alabileceğiniz bir lisansüstü eğitimi, bir master eğitimini ChatGPT ve benzeri uygulamalarla üç dört ayda alacak duruma geldiniz. Yani geldi dünya. Akıllı bireyler o kadar hızlı kendi içine doldurabiliyor. Bunların konuşulduğu bir ekosistemden bahsediyorum. Teknoloji geliştirme bölgeleri ve teknoparklar. Sizler için iyi bir kariyer fırsatı, kaliteli girişimler var, global firmalar var, ihracatçı, uluslararası ticaret yapan, Ar-Ge yapan, ürün geliştiren, seri üretimle dışarıda fabrika ve tesisleri olan sanayi ve akademisyenlerle iç içe çalışma gayretinde olan çok kaliteli ve nitelikli firmalara sahibiz Teknopark'ta. Cümlemi şöyle toparlıyorum. Herhalde kafidir. Devamı da gelebilir eğer süremiz varsa anlatabilirim de ya da soru cevap yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Onları da e, cevaplamak isterim aklına bir şey takılan olursa. Dediğim gibi biruni teknopark nokta com adresini ziyaret edip buradaki firmaların künyesine bakmanızı, aklınıza takılan bir soru olursa Sedat Türk var, iş geliştirme ve e, strateji planlama direktörümüz Sedat Bey üzerinden de e, herhangi bir bilgi e, ihtiyacınızı giderebilirsiniz, destek olacaktır. Bizler de buradayız. Her daim kapımız açık sizlere. E, en nihayetinde Biruni ailesinin mensubuyuz hepimiz. E, teşekkür ederim hocam bu e, kendimizi ifade edebilme fırsatını verdiğiniz için bizlere.
Biz teşekkür ederiz Sezgin Bey bu güzel bilgileri bize aktardığınız için. Bizi dinleyen öğrenci ve mezunlarımıza bir girişimci olarak söylüyorum. Ee, eğer aklınızda bir fikir varsa Sezgin Beylere gelin. Benim e, üniversitenin ilk akademisyen girişimcilerinden biriyim ben. Ee, hani kariyer merkezi müdürü, idari ve akademik e, görevlerimin dışında Sezgin Bey'e ilk fikrimi açıkladığımda direkt bana yol haritası çizdi. Şöyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz ve şu anda gerçekten e, bir bebeği büyütmek gibi büyüttüğüm bir şirketim var ve e, çok farklı bir deneyim. Ben herkesi girişimci olmaya davet ediyorum. Girişimciliğin bir tadını aldıktan sonra zaten devamı geliyor dediğiniz gibi Sezgin Bey. E, çok güzel, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bir saniye. Efendim.